Bayağı babasına yaklaştı maşallah. Ama çok da sert. Geri vites yok. Hepsini atar gider yapıyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir iki buçuk üç aydır video çekemedik size. Video atamadık. İş güç işte telaş şu bu derken. Yani köpeklerin günlük bakımı yapılıyor. Daha fazlasına yetişemiyoruz bu aralar. Hatta temizliklerini bile iki aydır yapamıyorduk. Bugün Ali Burak'la beraber düzenledik, biraz temizledik. Yani çok büyük bir değişiklikler yok. Bir dört tane hindi yavrusu aldık yeniden. Biraz kendini kurtarmış şekilde. Onları gösteririz. Bahsetmiştik, bir tane kedimiz vardı, Aslan. O sürekli kızan oluyor, durmuyor. Ona iki tane eş aldık. Onları gösteririz. Mahzen bayağı büyüdü. Bayağı sertleşti. Aynı bunların huyunu oturmaya başladı. Karakterini almaya başladı. Onu gösteririz. Bayağı bir gelişim var, değişim var. Böyle günlük buraları düzenliyoruz. İşte köpeklerin suyunu yeniledik. Gene altlarını, pisliklerini aldık. Etraftaki çörü çöpü topladık. Bir düzenleme yapıyoruz yani. iki buçuk aydır yeni elimizdeydi. Yavaş yavaş size de bu yeni getirdiğimiz önce hindileri gösterelim. Arkadaşlar hindi civcivlerimiz bunlar. Bir aydan biraz fazlalar. Kendilerini kurtarmış şekildeler. İyi, burada yayılıyorlar da. Gazlarla tavukları içeri kapattık. Belki bunlara döverler, istemezler diye. Ama yavaş yavaş birbirlerine alıştıracağız. Hatta şimdi onları açacağım, bir tepkilerine bakalım. Hindi civcivleri şu an iyi durumda. Hatta satıcı bize bir tavsiye verdi şu an. Ara ara şekerli su yapın verin. Bünyelerini güçlendirir diye. Bilmiyorum artık, biz de verdik. İyiler şu an, sağlıkları iyi durumda. İnşallah bunları büyüteceğiz. Yani kümese bir çeşitlilik olsun diye getirdik bunları da. Şimdi ben tavukları, horozu, gazları da açayım. Hem bunlara tepkilerine bakalım hem de yavaş yavaş alıştıralım.
Kazlarımız kocaman oldu.
Gazlar çok büyüdü arkadaşlar. Şimdi sularını da değiştirdik. Belki yüzerlerse onları da gösteririz. Arkadaşlar gazlar hemen suyla oynamaya başladı. Matador da arkadan gazlara, tavuklara alıştı ama hindi yavrularına sulamıyor. Gözü onda. Bunlara bir havuz yapamadık. Bir türlü bir zamanımız olmadı. Yani çok aşırı bir tepki göstermediler hindileri ama biraz kovalıyorlar. Alışırlar, sıkıntı olmaz. Onlar da biraz daha büyüdü mü zaten kendini ezdirmez. Hepsini bir arada bakmaya çalışacağız. Bu hindilerin ötüşü çok güzel arkadaşlar. Sesi alıyor musunuz bilmiyorum ama sanki böyle doğadaki kuş sesleri gibi. Çok güzel bir tonu var.
Bu arada arkadaşlar daha kazların cinsiyetlerini tam olarak belirleyemedik. Bu konuda bilgisi olanlar varsa bize yardımcı olabilirler mi?
Bizim tahminimize göre bu beyaz olan erkek de. Gene de yüzde yüz emin değiliz. İyi anlayan varsa bize yardım ederse iyi olur. Böyle ufaktan dikiliyor ama gene de çok fazla oralı olmadılar. Doğal hayatı, köy hayatını sevenler için hemen açar açmaz içeride şimdi bir tane yumurta buldum. İşte doğal hayatın bereketi böyle bir şey arkadaşlar. Yani yumurtamızı da alıyoruz buradan. Kubarıyor lan bu erkek ya.
Arkadaşlar ben arada bir geldiğim için bana tıslıyorlar, kovalıyorlar beni. Yani adam seçmeye başlamışlar. Zaten gazlar da hep adam kovalar. Ben de onu biliyordum. Şimdi bunlar da bana tıslamaya başladı. Böyle aşırı saldırmıyorlar ama ufaktan bir şey yapıyorlar yani, istemiyorlar beni burada görmeyi. Alışkın olduğu insanlara seslenmiyorlar. Şimdi böyle yapay havuz gibi bir şeyleri var. Evet, ne yapıyor? Eşlemeye mi çalışıyor acaba?
Bunlar da eğlencesi bura.
Ya zaten çok yüksek ihtimalle bu beyaz olan erkek de daha iri, gerdanı var ve daha böyle hareketleri daha kabadayı yani. Muhtemelen o erkek. Birbirine de kuru yapıyorlar bazen böyle. Sanırım eşlemek istiyor şu an. Evet arkadaşlar, eşlemeye çalışıyor. Tamam, tahminimiz doğru. Beyaz erkek. İlk videomuzda izleyenler bilir, bunlar bir avuçtu. Şimdi büyüttük. İnşallah bunların yavrularını büyütmek de nasip olur.
Bunları ben tanıttım, şimdi beni kovalıyorlar.
Dişi naz yapıyor. Ya da daha tam gelişimlerini mi tamamladılar, tamamlamadılar bilmiyorum ama tamam, tahmin ettiğimiz gibi beyaz erkek. Bu da dişi.
Bu videoda da onu keşfettik.
Bir çift denk gelmiş. Çok güzel oldu. Hindiler de böyle kenara çekiliyor. Daha burayı benimseyemediler. Çekiniyorlar onlar da. Ama zamanla onlar da buraya alışacak. İki tane kedi getirdik arkadaşlar. Onları gösterelim size. Aslana eş aldık. Arkadaşlar yeni kedilerimiz bunlar. İkisi de dişi. Aslana eş aldık. Bu inci. British.
Bu da Luna arkadaşlar. Luna'nın hamile olma durumu var. Aslanla eşleşirken gördük. Şöyle bakın. Karnı da büyümeye başladı.
Bunlar da sevimli arkadaşlar. İnşallah bunların da yavrularından büyütürüz. Biz çünkü yavru almayı, kendimiz yavru alıp büyütmeyi çok seviyoruz. Her canlı için geçerli bu. Aslanı aldık. Aslan çok güzeldi. Biz sahiplendik, onu besliyorduk ama durmuyor. Sürekli kızan oluyor. Biz de dedik bir tane eş alalım. Sonra bunlar da ikisi beraber yaşıyorlardı. Erzurum'dan geldiler. İkisi beraber yaşıyormuş. Hep öyle büyümüşler, alışkınlar. Biz de ayırmak istemedik. İkisini birden aldık. Aslanlara da alıştılar. İyiler. Zaten bununla eşleştiler. Daha da İnci'yle de eş, inşallah eşleşirler. Kedilerimizin durumu da böyle. Gel. Arkadaşlar mahzeni ilk defa böyle ip aldım. O yüzden huysuzlaşıyor. Bunu yakında bağlanmaya vesaire alıştıracağım. Şu an altı aylık. Gelişimi de bu şekilde. İpi kesmeye çalışıyor. İpi bilmiyor, hiç bağlanmadı. Ben bunu hep serbest bırakıyorum ya da kafeste kalıyor. O yüzden şu an huysuzlaşıyor ama biraz alışır birazdan. Babasıyla oynasın. Maşallah güzel gelişiyor. İnşallah böyle devam ederse güzel bir dişi olacak. Herhangi bir bozukluğu da yok. Hatta bir sonraki videoda yetişip gelen yavru köpeğe zincire bağlanmaya alıştırmayı gösteririz. Çünkü bir gün boyunca bir sıkıntı yapıyor, sonra zorla alışıyor. Mecbur çaresiz kalınca alışıyor.
İlk bağladığınızda çenleyebilir bir süre.
Bak. Şu an durmuyor. Huzursuz. İpi kesmeye çalışıyor.
Gel. Bayağı babasına yaklaştı maşallah. Ama çok da sert. Geri vites yok. Hepsini atar gider yapıyor. Maşallah güzel. Salı falan da uzun. Hoşuma gidiyor arkadaşlar. İnşallah böyle devam eder. Karakteri ciddi manada sertleşmeye başladı.
Babasına dikleniyor.
Bayağıdır çıkarmıyoruz. Baba kız arasındaki bağ bir de bu büyüdükçe tabi dertleşmeler başlıyor. Yani dişi de olsa bunlar sert, sert hareketler yapıyorlar.
Yoldan geçenlere de saldırmaya başladı.
Harbiden adamcı oldu. Köpeklere karşı da sert. Yani benim istediğim karakterde bir köpek arkadaşlar. Ben böyle köpekleri seviyorum. Ben yiyip içip yatan köpeği sevmiyorum. Sert olacak. Bir de annesiyle gösterelim. Çünkü gerçekten üç aydır falan buraya gelmiyor.
Yalnız annesi pek babası gibi olmaz, inşallah boğuşmazlar.
İnşallah. İpten çok huzursuz. Zifir'in de affı olmaz. Videolarda da meşhur, hemen alır altına. Ama şöyle bir ölçüp biçelim, bir baksın.
Eski toprak.
Bayağı da gelişti arkadaşlar. Aşağı yukarı yaklaştı yani bizim köpekleri. İnşallah böyle devam eder. Daha altı aylık. Daha bir yıl boyunca, bir buçuk yıl boyunca gelişir, büyür. İnşallah böyle devam eder. Durmaz büyümesi. İstediğimiz gibi bir köpek olur. Ayakları vesaire de düzgün. Şekli şemali de düzgün. Güzel bir köpek. Biz seviyoruz. Beğenerek besliyoruz. Bırak.
Bize karşı iyi.
Sizce nasıl arkadaşlar? Gelişimi güzel mi? Bir diş yavru olarak değerlendirebilirsiniz. Ama şu an kendini göstermiyor. Çünkü rahatsız. İpi istemiyor. İlk defa bağlıyor. Bilmiyor yani. Rahatsız oluyor şu an. Ama şöyle görebilirsiniz.
Arkadaşlar arkada da ablası var. Ablası kadar oldu, belki de geçmiştir bile.
Ablası yanmış bir köpek arkadaşlar. O çok sıkıntı yaşadı. Yandı, büyümedi yani. Bu şu an ablasını geçmiştir. Ona da gösterelim. Bakın burada köpeklere yal pişiriyorduk.
Benziyorlar da zaten.
Onun hali bile, ocağın hali bile burada ot büyümüş. Yani gerçekten iki buçuk üç aydır sadece önlerine et atılıyor. Başka fazla ilgilenemedik.
Geçmiş.
Arkadaşlar bir köpeği yaktığınız zaman köpek büyümez. Ne kadar ırkı iyi olursa olsun. Bu da onun bir örneği. Şu an altı aylık köpekle aynı ebatta.
Ama tabii biz soyunu bildiğimiz için, karakteri de istediğimiz gibi olduğu için besliyoruz. Sıkıntı yok yani.
Arkadaşlar Mahzen'le ablası çok benziyor. Yüz şekilleri olsun, fiziki yapıları olsun.
Evet, ikiz gibiler. Öbürü de bir yaşını biraz geçti. O da çok yaşlı değil. O da yeni sayılır.
Aralarında bir nesil var.
Aynen, bir sonraki batın mahzen. Mahzenin burayı temizleyemedik. Sırayla yapıp geliyoruz. Hatta meşhur el arabamız gene dolu. Yavaş yavaş bugün içinde buranın temizliğini hepsini bitireceğiz arkadaşlar. Yes. Şu an şu an çok salmak istiyorum mahzeni.
Biraz alışmaya başladı.
Ama bizim buralarda kış hazırlığı var sonbaharda. Her yerde bir şeyler serili. Bunlar da gidip onları batırıyor. O yüzden salamıyoruz şu an. Bak bırak. Bırak.
Mahzen özgür ruhlu bir köpek. Çoğu şeye affı yok.
İpi kesmeye çalışıyor dişiyle. Alışkın değil arkadaşlar. İlk defa bağladım. Size göstermek için getirdim buraya. Hem de bir hava alsın diye. Bir görsün diye işte diğer köpekleri. Lucy ile çok oynuyordu. Ona götürelim. Onunla oynayarak büyüdü. Bakalım onunla ne yapacak. Gel.
Ablasını da o büyüttü, bunu da o büyüttü.
Lucy'ye getirdim arkadaşlar. Hep Lucy ile oynayarak büyüdü. Lucy bizim yavru köpekleri büyütür ama ipten bir türlü bir beni de yordu yani. Bunu hemen ipe alıştırmam lazım beni. Bir günde alışır arkadaşlar. Bir gün boyunca sıkıntı yapar, ondan sonra kabullenir. Yavaş yavaş alıştıracağız. Vallahi yordu yani. Yetişkin köpek kadar çekmeye başlamış. Gücü kuvveti yerinde maşallah.
Artık Lucy'nin de gücü yetmiyor.
Aynı da babasının ahlakı bana da hırlıyor. İple zor yaptığım zaman tasmayı da sıyırmaya çalışıyor. Gel. Bunlar çok sert oluyor arkadaşlar yani. Sahibine bile yeri geliyor. Babası zaten yapıyor da bu da yapıyor belli. Aynı huy var. Böyle çekiştirince hırlıyor bana. Ama alıştırırım onu, ipe alıştırırım ben. Bir sonraki videoda hatta onunla uğraşırız. Nasıl arkadaşlar yorumlarınız? Şekli şemali, boyu posu nasıl olmuş?
Gelişimini yorumlarda şey yaparsanız seviniriz.
Şimdi ben bunu yuvasına bırakırken tasmayı boğazında bırakacağım. Önce tasmaya biraz alışsın. Tasmada da dahil takılı değildi arkadaşlar. Daha sonra yavaş yavaş zincire, elde gezmeye alıştıracağız.
Kocaman da oldu, bize de çarpınca şey yapamıyoruz.
Büyüdü, bayağı büyüdü. Şubat doğumlu. Şubat'ın on sekizi. altı ay biraz geçmiş. altı buçuk aylık falan olmuş. Bırak kızım. İpi kesmeye çalışıyor. Kesecek de en son. Bakalım arkadaşlar. Bunu büyütüyoruz şimdi. Zifir'in biraz değişmeye başladı Zifir. Yakında inşallah nasip olursa, kızan olursa tekrar aynı işlemeyi yapacağız. Nasip olursa bir ya da iki tane de erkek büyüteceğiz artık. Daha sonra zaten Zifir'i, yani tabi durum bilir de, sağlığı sıhhati yerinde olursa deneriz ama bayağı yaşlanıyor artık, yavru almayız ondan.
Kendini de zorlar yavrulamak.
Matador da yavaş yavaş, o da aşağı yukarı dört yaşına geldi. Altından bir iki tane oğlunu büyütürsek kendimize, onları yavaş yavaş emekliliğe ayırırız. Yani durumlar böyle arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak sonuç. Çok aşırı kilolu da büyütmüyoruz. Öyle fit bir şekilde. Çünkü ayaklarını bozuyor ne de olsa. Yani böyle dikkat etmemize rağmen hızlı büyüdükleri için bir tık oluyor. Ama düzelir. Daha gevşek olur yavrular. Eklemleri gevşek olur. İnşallah düzelir. Durumlar böyle arkadaşlar. Bu videoda böyle vlog tarzında oldu. Tekrar videoları sıklaştırmaya çalışacağız. İşte çok bir değişiklik yok dediğim gibi. Olanları gösterdik. Mahzenin değişimini gösterdik. Şu an bu şekilde. Annesine de çok benziyor.
Huy olarak aynı annesi. Çok da zeki bir köpek.
Evet.
Ama aklı biraz şere çalışıyor.
Arkadaşlar videolarda bize destek verirseniz seviniriz. Beğenip paylaşıp yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Videolarımızda izlenme çok ama abone olmuyor genelde izleyenler. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız seviniriz. Biz de daha çok video atmaya çalışacağız. Daha her şeyi size göstermeye çalışacağız. Şu an iki buçuk ay sonra bir kendimizi hatırlatalım diye çektiğimiz bir günlük vlog videomuz oldu bu.
Arkadaş.
Sağlıkla kalın.